Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Marvel Strike Force'un 2022 değerlendirmesiyle karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz tamamen bir sene geçti. Önceki videomuzdan, yani 2021 nasıl geçti diye videomuz vardı. Şimdi ondan beri ne oldu, ne bitti, hangi takımlar geldi, 2022'de ne değişti Marvel Strike Force'da, bunu göreceğiz. Öncelikle bir takımları bir sayalım, neler gelmiş. Onların kahramanlarını görelim. Onun dışında oyunla ilgili yorumlarımı da yapacağım. En son hatırlarsınız Web Warriors gelmişti. Türkçe ismiyle söylemek gerekirse Ağ Savaşçıları. Web Warriors takımı en son 2021'i biz kapatırken geldi arkadaşlar. Ve Web Warriors takımı bize ne diye kastırdılar bize? En son Morgan Le Fay etkinliğinde kullanmak için, yani 5. ve 10. düğümlerinde kullanmak için kasmıştık bu takımı ve bu şekilde bıraktık. Şimdi bundan daha sonra neler oldu bunu inceleyeceğiz. Şimdi bir liste çıkardım. Umarım eksiğim yoktur. Çünkü bu karakterlerin çıktığı tarihleri bir yerde bulmak zor. Ben şöyle geri videolara giderek falan bir liste çıkardım. Bu takımlardan ilki de Young Avengers diye görünüyor. Şimdi Young Avengers'ı bir inceleyelim. Nere kullanılması hala şey mi? Mantıklı mı? Hangi kahramanlar geldi? Hangileri eskidendi? Onları inceleyeceğiz. Bunun dışında da verdiğim bu bilgiler çok önemli. Neden? Sürekli bana soruyorsunuz. Abi yeni başlayan rehberi gelecek mi? Yeni başlayan rehberi kadar önemli bir video bu. Çünkü eğer Marvel Strike Force'a yeni başlıyorsanız bunu izleyin. Hangi takımlar nerede kullanıyorum bunları anlatacağım bu videoda şimdi. Şimdi Young Avengers takımı bize 2022'de geldi. Direkt başında geldi hatta. Ve hangileri geldi? Echo ve Kate Bishop. Şunu da inceleyelim bu videoda. Farmlanabilir mi değil mi? Hala ona da bakacağız. Şimdi Squirrel Girl, America Chavez ve Miss Marvel zaten oyunda vardı. Bize ekstra olarak Kate Bishop ve Echo getirdiler. İkisi de farmlanabilir mi? Bakıyoruz. Bakın daha bir sene olmuş. Farmları bitmemiş. Her gün farmlıyorum ben Kate Bishop'ı. Bu bir noda geldi farmlanabilir olarak. Diğeri de Echo. Echo'ya da bakalım nerede farmlanabiliyor. Echo'yu burada göremezsiniz çünkü savaş dükkanında var. Onu geliyorsunuz buradan alıyorsunuz. İkisi de farmlanabilir ama. O konuda bir sıkıntı yok. Şimdi gelelim efektifliğine. Bir kere savaş defansında çok iyi bir takım. Bunun dışında Cosmic Cruise'de de hala kullanıyoruz. Orada da defans olarak ben bunları tutuyorum. Ve her gün galibiyet alıyorlar. Bunların hepsinin dışında da zaten biliyorsunuz şeyde de kullanacağız bunu. Atlı etkinliklerinde de kullanıyoruz Young Avengers'ları. O yüzden ki arkadaşlar hala önemli bir takım. Hala kasmamız gerekiyor. Spider-Man Miles'ı burada görmeyin lütfen. Diğer kullandığımız 5 tane karakter, şu iki tanesi bize 2022'de geldi. Bu üçü de daha eski hero'lar olmak üzere bize neyi oluşturdu? İşte Young Avengers takımını oluşturdu. Peki şu an ne kadar iyi bir takım olduğunu konuşacak olursak bence hala herkesin kasması ve sahip olması gereken bir takım olarak düşünüyorum. Çünkü çok stabil bir takım. Squirrel Girl heal'lıyor.
Geri kalanı Miss Marvel zamanında tanklıyor. Kate Bishop ve Echo karşı tarafı çok fazla bozuyor. O yüzden kullanmanızı hala tavsiye ederim. Tabii kasması birazcık uzun sürebilir. Ama hala çok çok iyi bir takım olduğunu söyleyebilirim. Şimdi geçelim ondan sonraki takıma. Ondan sonra ne geldi? Bu şeyden Darkhold geldi tabii ki Morgan Le Fay ile beraber. Darkhold takımını bir inceleyelim. Bakalım ne tarafı daha farmlanabilir durumda. Darkhold takımına bakacak olursak şu an Morgan Le Fay'i etkinlikten açtık. Strange'in Heartless, Scarlet Witch, Agatha Harkness ve Wong. Bu takımda şöyle bir şey oldu. Bir tek Scarlet Witch eskiden, diğerlerinin hepsi yeni gelmişti biliyorsunuz. Wong şu an farmlanabilir. Bir Heroes Assemble'da 1.3'te farmlıyoruz. Onun dışında Morgan Le Fay etkinlikten alıyoruz bildiğiniz üzere. Şu an hatta şeyde de var. Kendi hediye etkinliğinde de var sanırsam. Strange Heartless'ı farmlanabilir mi? Şu an için Strange Heartless farmlanabilir değil bildiğim üzere. Ama fena da değil zaten, etkinlikte bayağı almıştık kendi etkinliğinde. Zaten eskiydi Scarlet Witch'te. Agatha Harkness hala farmlanabilir bir kahraman değil arkadaşlar maalesef. Farmlanabilir olmasını bekliyoruz. Peki ne kadar mantıklı bir takım? İlk çıktığında arenayı domine ettiler. Fakat şu an arenada kullanıyor muyum kendilerini? Hayır, kullanmıyorum. O yüzden ona bir şey diyemeyeceğim. Fakat Cosmic Cruise'de ve Savaş'ta her gün düzenli olarak kullandığım bir takım. Tabii ki Young Avengers'tan daha güçlü bir takım. Ama ilk çıktığı zamanki popülaritesini yitirdi maalesef. O yüzden herkesin tabii ki odaklanması gereken bir takım olacak. Çünkü bu takım olmadan şeyi açamazsınız yani sonuçta Apokalipsi. O yüzdendir ki de bu takım da herkese lazım. Bu arada bu Apokalips'ten ve şeyden de bahsedeceğim. İlerleyen kısımlarda bizim ne kadar değiştirdiğini oyunun. Geçelim, Dark Hunters geldi. Dark Hunters'ı bakalım. Dark Hunters geldi derken Dark Hunter'a eski kahramanlardan arkadaşlar hepsi neredeyse. Bir tek Dr. Voodoo ile Morbius geldi yeni. Diğer üçü zaten eskiden Supernatural takımıydı hatırlarsınız. Bu arkadaşlar yeni geldi. Fazla kasamadım. Çok da aman aman da kullanmıyorum ama önemli bir takım ve kasmam lazım. Eksikliğini yaşıyorum. Neden derseniz bu takım savaşta kiralık kahramanları indiren bir takım. O yüzden kasmanız lazım. Onun dışında da Cosmic Cruise'de de kullanıldığı alanlar oluyor. Fena değil. Ama birinci öncelik mi derseniz diğerleri gibi birinci öncelik unsur eden bir takım değil. Olmasa da olur. Eğer savaş adaklı oynamıyorsanız özellikle olmasa da olur diyebilirim. Burada peki Morbius ve Dr. Voodoo ne kadar etkili kahramanlar, nerede farmlıyor onlara bakalım. Morbius zaten Blitz dükkanına geldi arkadaşlar. Blitz kürelerin içinde. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Blitz kürelerin içinde, o yakında şey olacaktır, çıkacaktır oradan. Diğer Dr. Voodoo da Mystic Forces Rising'de, yani Mystic kuvvetlerin doğuşunda ya da yükselişinde diyelim. Mystic 1.6'da farmlanabilir durumda. Fakat daha çok savaş takımı olduğu için birinci öncelik tavsiye etmiyorum bu takımı. Tabii ki bu takımı nerede kullanıyoruz? Bir de şeyde de kullanıyoruz. Morgan Le Fay'in etkinliğinde de kullandık yanlış hatırlamıyorsam. Ama orada illaki yapmanız gerekmiyordu. Sadece bu takımla biz orada Magic'i indirmeye çalışıyordum. Gerisi Web Warriors temizliyordu diye hatırlıyorum. Onun için çok aman aman birinci öncelik diyemem yani kesinlikle. Geçelim. Daha sonra Unlimited X-Men takımımız var. Unlimited X-Men'e bakalım birazcık. Unlimited X-Men takımı da şöyle. Bu sefer ikinci atlı geldi, Rogue. Rogue'u etkinlikten aldık zaten bildiğiniz üzere. Olmazsa olmaz takımlardan ve kahramanlardan birisi diyebilirim. Gambit de çok önemli. Gambit ilk başta etkinliğiyle geldi. Daha sonra şimdi farmlanabilire döndü. Cosmic Cruise mağazasında farmlıyoruz kendisini. Şu an aldığım için tekrar alamayız. Phantom X farmlanabilir mi bakalım. Farmlıyordum en son yanlış hatırlamıyorsam. Ha, farmlanabilir olacak. Daha farmlanabilir olmadı yanlış bilmiyorsam. Bir bakayım bir daha şuraya. Ben açmayı unutmadım değil mi? Orası zaten kapalıydı. Şu Villains 3'te şurası kapalı arkadaşlar. Burası açıldığı zaman kendisi farmlanabilir olacak. Şu an farmlanabilir değil kendisi. Geçelim. Sunfire, bu da farmlanabilir değil arkadaşlar. Dazzler da farmlanabilir değil. Sadece etkinliklerde bulabiliyoruz. Fakat şunu söylemek lazım. Bu takım şu an olmazsa olmazlardan birisi. Çünkü Cosmic Cruise'de bunsuz şey yapamazsınız arkadaşlar. Savaşamazsınız ve olabildiğince geliştirmeniz lazım. Ben hepsini daha maksimuma çekemedim. Çünkü malzeme şu bu. Malzemenin dışında şey de yetmiyor. Yani ne derler? Altındır. Training materyaldir. Hiçbiri yetmiyor. O yüzden kasamadım. Fakat en azından Rogue ve Gambit'inizi olabildiğince maksimuma çekmenizi tavsiye ederim. Önemli bir takım. Cosmic Cruise dışında da yani Apocalypse etkinliğinde de kullanacağız bunu. Bu takımda geçebiliriz bence. Sonraki takım listeme bakıyorum bir yandan. Bionic Avengers. Bionic Avengers da evet önemli bir takım. Şöyle süzelim onları da. Bionic Avengers da geldi. Iron Man ve Vision eskiden, Hulkbuster, Vision, Vision ve Deadlock eski, yeni hero'lar. Şimdi bunlardan hangileri? Bu Cosmic Cruise mağazasında arkadaşlar farmlayabiliyorsunuz bunu. Vision farmlanabilir mi? Değil ama etkinlikten zaten yüksek yıldız almıştık. O yüzden bu şekilde duruyor.
Gelelim Deadlock'a. Deadlock da farmlanabilir değil şu an için ama Deadlock takımın en önemlilerinden birisi. Bu takım ne kadar önemli derseniz aşırı önemli. Neden? Çünkü teknolojik baskınlarda, baskın notlarında bu takımı kullanıyoruz arkadaşlar ve olmazsa olmaz. Yani yeni başlayan arkadaşlara da şu tavsiyemiz olsun. Iron Man ve Vision ilk başta elde edeceğiniz kahramanlardan ikisi. Bunlara yatırım yapmakta çekinmeyin. Çünkü sizi Bionic Avengers takımına götürecekler ve ne kadar yükseğe basarsanız bunları size ilk başlarda özellikle o kadar yardım edeceklerdir. Bu takımı da şu an geçebiliriz. Sonraki takım Tangle Web. Tangle Web Marvel Strike Force'un 3. özel karakterini barındırıyor. Ve bu takımın ne kadar önemli olduğunu anlatacağım. Spider-Weaver, Spider-Man 2099 ve Spider-Man siyah diyelim. Bunların üçü de geldi. Bu siyah çok çok önemli değil. Kasmıştım ben bunları ilk başta bir hevesle fakat Spider-Man'in siyahının çok çok önemli olmadığı sonradan ortaya çıktı. Çünkü şu an Cosmic Cruise'de özellikleri var bu takımın zaten orada kullanıyoruz. Savaşlarda ve onun dışında arenada da kullanıyoruz arkadaşlar. Spider-Weaver ve Spider-Man 2099 çok önemli. Spider-Weaver'ı hatta 16'ya 17'ye çekenler bile var. Ben daha o kadar ilerletmedim. Çünkü ben prensip olarak eğer bir yere çıkmak için bir şey lazım değilse geliştirmiyorum. Çünkü bir anda oyunda gereksinimler ve şeyler değişebiliyor ve 16'ya 17'ye daha sonra atıyorum ben. Fakat bunda en az 6 kırmızı yıldız bulundurup fulllemenizi tavsiye ederim. 16 yapmayıp 15'e çıkarın en azından. Oraya da yatırım yapmanız sizin canınızı hiçbir zaman acıtmayacaktır. Spider-Man 2099 da çok iyi bir karakter arkadaşlar. Bunu da arenada günlük olarak kullanıyorum atak takımında. Sadece arenada değil tabii ki. Bir önceki bahsetmiş olduğum modlarda da kullanıyorum. Üçüncü özel karakter olduğunu da söyledim zaten. Başka ekleyeceğim bir şey yok fakat önemli, ya 3 kişi olmasına rağmen bayağı önemli olduğunu söyleyebilirim. Şu ikisine yatırıp buna yatırmayabilirsiniz bir şeyler. Bu şekilde de idare edebilirsiniz bir süre olsun. Diğer takıma gelecek olursak Gamma. Gamma takımı da önemli biliyorsunuz. Neden? Red Hulk geldi. İşler değişti oyunda. Şimdi Red Hulk arkadaşlar, Hulk daha önceden vardı. She-Hulk vardı. Abomination ve Brown'u yeni getirdiler. Red Hulk'la da birleştirip yeni Gamma takımı yaptılar. Savaşta mükemmel bir takım. Arenada Red Hulk bazen yardımcı oluyor, bazen olmuyor. Değişiyor ama ileride kesinlikle lazım olacak. Bunun dışında Cosmic Crusader'da de kullanılıyor. Defansta kullananlar var özellikle ama bizim Discord'da da ben atıyorum. Hani Doom ve Omega Red bu takımı parçalıyor. O yüzden çok çok efektif bir defans yapamıyor orada. Fakat şeyde kullanabilirsiniz yani. İttifak savaşında ister defans ister atakta kullanın. Şeyin üzerinden geçiyor zaten. Onları hiç söylememe gerek yok, biliyorsunuzdur.
Morgan Le Fay'in takımı neydi? Darkhold. Darkhold'un üzerinden geçiyor. Hiç sorun yok. Eski karakterlerden Hulk ve She-Hulk'ı zaten belli bir seviyeye getirmiştik. Bu karakterler de şu an için farmlanabilir mi? Abomination. Bakalım, hatırlamıyorum doğru söylemek gerekirse farmlanabilir değil bu. Brown zaten farmlanabilir değil arkadaşlar. Fakat etkinliklerden yine bulabiliyoruz. Zaten bunların farmlanabilir olmayacağını şurada anlamanız lazım. İlk Spider-Weaver diyorum. Evet, neydi? İlk başta A Savaşçıları takımından, daha sonra gelen takımlardan şey bile daha yeni farmlanabilir olmuş ama çıkaramamışız yani Young Avengers falan filan. Bunlar zaten daha farmlanmaya gelemedi yani sürede. Ama sıkıntı yok. Bu seviyede bile çok büyük işler görüyor bu takım. O yüzden emin olabilirsiniz. Sonraki takıma geçelim. Sonraki takım Undying. Undying aslında bir takım değil. İki kişilik bir şey. Ekip diyelim küçük. Fakat bu takımla ilgili bahsetmemiz gereken şey var. Şimdi Iron Man zombi etkinliğiyle bize Iron Man getirildi. Bunun ekipmanı şusu busu hiç önemli değil. Ben açıkçası sevdim karakteri. İşleyiş tarzını da sevdim. Çünkü bayağı işime yaradı. Fakat eskilerden kullandığımız Hela ile beraber birleştiği zaman Hela ölmedikçe özellikle savaşta arkadaşlar Iron Man zombi ve Hela'nın çıkardıkları minyonlar ölmüyor. Bu yüzden de ve Iron Man'in üzerinde bıraktığı özellikle şu pasif, pasif diyorum ya, özel yeteneğini de burayı okuyalım. Bize yardımcı olacaktır. Travma, iki turluk travma, kanama, disrupt ve yetenek bloklama. Bunları attığın zaman Hela bunların hepsini bütün takıma yayıyor ve bu takımın tamamen numarası şu. Karşı takımda eğer kanamalar varsa arkadaşlar, kanamalı olan karakterler bir zombi virüsü yemiş gibi birbirlerine saldırıyorlar. Yani çok güçsüz halinize saldırsanız bile çok güçlü takımları indirebiliyorlar. Haberiniz olsun. İki kişi olsalar da bir takımdan daha fazla iş yapıyorlar. Ben bunlarla saldırırken genellikle 3 tane de ya New Warriors koyuyorum yanına ya Tangle Web kullanıyorum. Değişiyor. Ama muazzam iş yapıyorlar. Bunu söyleyebilirim. Çok da üzerinde durmaya aman aman gerek yok. Geçelim Underworld takımına. Underworld takımı birazcık ilginç. Taskmaster eskiden, Green Goblin eskiden, Kingpin eskiden, Nobu eskiden, Mr. Negative geldi, sadece bir takım oldu. Mr. Negative'de nasıl geldi? Sürekli web mağazasında size bedava karakter parçacığı veriliyor. Eğer hepsini topladıysanız benimle aynı seviyede olmanız lazım aşağı yukarı. Veya bir tane ileri bir tane de geride olabilirsiniz. Fark etmez. Bu takım Baya baya iş yapıyor arkadaşlar. Özellikle savaş ofansında, yani savaş atağında çok fazla iş yapıyor. Birçok takımı indirebilirsiniz. Şu an bence en iyi takımlardan birisi Taskmaster'ın şu haliyle, yani 5 kırmızı yıldız ve 90 seviye 15. ekipman haliyle bile sırf ultisi birçok takıma tek atıyor. Bunu haberiniz olsun arkadaşlar. Bu takımı yakında fullleyeceğim. Yalnız zaman alıyor birazcık tabii ki. Fakat şunu bilmeniz lazım. Buradaki kullandığınız şunu konuşalım. Bu karakterlerin hepsini fulllemede zaten bir sıkıntı yok. Onlar da kolaysınız. Ama birinci öncelik mi derseniz, eğer savaş sizin için önemliyse birinci öncelik olabilir. Onun dışındaki diğer modlarda çok fazla efektif olmayacağı aşikar. Cosmic Cruise'de de kullanıyoruz evet. Ama yeni başlayan arkadaşlara özellikle baskın takımlarını bir adım öne çıkarmalarını tavsiye ederim. Bionic Avenger'da olduğu gibi. Geçelim sonraki takımımıza. War Dogs. Savaş Köpekleri Türkçe ismiyle. Şimdi War Dog'lar, evet ben hepsini 90 yaptım. Kademe 15, hepsi 3'er tane şey var. Zaten Shuri buradaydı doğru söylemek gerekirse. Black Panther ve Okoye'yi çektim. Şimdi bu takımı yaptığım şeyden pişman mıyım değil miyim bunu konuşalım. Savaşta çok büyük işe yarıyor. Unlimited X-Men'i 1 nokta, yani şu an sanırım benimkinin gücü 800 küsür olması lazım. 200'de, 200'de işte 800 küsür oluyor savaş bufflarıyla beraber. 1.4 milyon, 1.5 milyon Unlimited X-Men'i indirebiliyor. Yani Rogue'u, Gambit'i falan çok güzel tokatlayıp geçiyor. Onun dışında Cosmic Cruise'de de aşırı işime yarıyor. Fakat onun dışında Shuri haricinde bir işime yarıyor mu gerisi? Kesinlikle yaramıyor. O yüzden aman aman acele etmeniz gereken bir takım olduğunu söyleyemem. Birinci önceliğiniz değil. Fakat buradaki Shuri'yi kasmanız birinci önceliğiniz olabilir. Bu önemli. Gelen takım da güzel mi? Savaş takımı olarak mükemmeller. Fakat birinci öncelik olacak kadar aman aman iyi bir takım değil. Önceliklere geçeceğim bundan sonra. Dead Seed takımı geldi. En son takımlardan birisi. Dead Seed'e bakalım. Dead Seed'de neler var? Archangel etkinliğini oynadık en son. İşte 5 yıldız bilmem ne. Daha sonradan çok zamanım olmadı. Şehir dışına çıktım falan, oynayamadım oraları. 5 yıldızın yarısı güzel. İdare eder bizi. Zaten 5 yıldız bir karakter için oynanacak bir seviye yeni karakterler için özellikle. Nemesis hala devam ediyoruz. 5 kırmızı yıldız gayet iyi. Dark Beast. Magneto ve Psylocke zaten eskiden. Magneto efsanevi karakter, Archangel efsanevi karakter. Yanlış bilmiyorsam ilk defa iki tane efsanevi karakterin bir takımda olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim bu takım ne kadar önemli? Aşırı önemli arkadaşlar. Aşırı önemli çünkü mutant baskın düğümlerine sadece bu takımla tek atabilirsiniz. Özellikle zor da oynuyorsanız, yani Doom baskınlarında. Doom baskınlarında bu haliyle En son yaptığım şeyi söylüyorum. Mutant'ın yani Doom'un en zor seviyesinde şu an. Hepsini simülasyonla geçtim. Bütün notlarını. Şu haliyle bile, ama bunu fulllememiz gerekecek çünkü yeni zorlukta Doom baskını geliyor. O yüzden fulllememiz gerekecek fakat burayı geliştirmeyi kesinlikle unutmayın. Bu takım önemli. Tek tek detaya girelim mi? Etkinlikten geldi zaten. Bu kendi etkinliği vardı, öyle geldi. Bunlar zaten full. Yani bunlara özen göstermeniz ve fulllemeniz gerekiyor arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim bu takım için bazında. Yeni başlayan arkadaşlar da şuna dikkat edebilir. Eğer bir mutant baskın takımınız olsun istiyorsanız, ki niye istemeyesiniz? Tabii ki isteyeceksiniz. O zaman Magneto'yu açmaya da özen göstereceksiniz. Magnetosuz olmaz. Geçelim burayı da. Rebirth takımı var. Şimdi burası birazcık tartışmaların sürdüğü bir takım. Yeniden doğuş takımı. Hala daha tam açılmadı. Fakat ben de hala kasmadım. Fakat kasacağız mı onu konuşalım. Winter Soldier, Kaptan Amerika zaten eski karakterler. Bunları zaten bir seviyede ben tutuyordum bunları. Çok önemli değil. Amerika'nın Agent'ı işte Agent Venom ve Kaptan Carter da gelecek ve bunlar ne olacak? Bio baskın takımı olacak. Peki bu takım bize lazım olacak mı? Kesinlikle olacak arkadaşlar. Çünkü artık 2021'in sonunda gelen Web Warriors takımı artık bizim işimize yaramıyor. Bizi belli bir noktaya taşıyamıyor maalesef. İlerlemiyor yani. Hatta en sonki şeyi de gösterebilirim. Doom baskında eğer şeyde kaldıysam Bio'da nereye kadar getirdiğini göstereyim size. Şuraya kadar bakın, şurada ilk nodu sorunsuz yapıyor Web Warriors. Fakat ikinci nodda 13-15 milyon civarı vuruyorsunuz. Birinin tamamlaması lazım. Daha sonra buraya da işte gamma ile falan temizliyoruz falan, bu şekilde geçebiliyoruz. O yüzden bu zaten daha zorluk 4. Zorluk 4 olduğu için arkadaşlar zorluk 5 geldiği zaman Rebirth takımı kesinlikle lazım olacak. O yüzden yeni başlayan arkadaşlara da tavsiye şimdiden Kaptan Amerika ve Winter Soldier'ınızı kasarken çekinmeyin. Çünkü bunlar lazım olacak. US Agent, Agent Venom ve Kaptan Carter'da geliştirmek zorunda olacağınız karakter ileride. Şimdi Web Warriors'da öyle böyle aman çat pat bir şeyler yapıyoruz. Ama bu kesinlikle bu takım olmadan bir sonraki zorluğu yapamayacağız. Bunun zaten diğer türlü olsaydı bu takımı getirmezlerdi. Bunu da biliyoruz. Ve sanırım şöyle bakalım. Bütün takımlardan bahsettik diye düşünüyorum yeni gelen. Dormammu'yu şöyle ön plana çıkarabilirim. 2022'de açtım çünkü. 2021'de hatırlamıyorum var mıydı? Millet açtım, belki de olabilir. Madelyne Pryor 2022'de gelen karakterlerden biriydi yanlış hatırlamıyorsam. Burada hatalar yapabilirim. Kusuruma bakmayın. Sadece şöyle yeni gelen karakterlerin üzerinden geçiyorum. Kestrel falan 2021'in sonundaydı. Hatırlıyorum bunları.
Gerisinde çok aman aman sorun yok arkadaşlar. Genellikle özet geçtiğimiz üzere. Şimdi diğer şeylerden bahsedelim. Başka neler oldu 2022'de Marvel Strike Force'da? Burada bir kere etkinlik bazlı bir oyun artık Marvel Strike Force ve sürekli etkinlik dönüyor burada ve ay boyu süren etkinliklerden aldığımız işte kredilerle, karakter parçacıklarıyla, şununla bununla belli bir yerlere gelebiliyoruz. Ve hala da böyle devam ediyor. 2022'nin en büyük değişikliklerinden birisi bu oldu. Yeni bir karakter, yeni bir şey her zaman böyle geliyor. Onun dışında Apokalips'e evrildik. Yani karanlık boyut 6 gelmedi bize artık ve Apokalips geldi. Apokalips'e de sürekli bu takımları, yani önce Morgan Le Fay, sonra Rogue, sonra Red Hulk, sonra da işte Archangel. Bunların üzerine oynadık. 2022'nin en büyük değişiklikleri bunlardı. Bir büyük değişikliğimiz daha var. Cosmic Crucible. Kozmik Kroze Türkçesiyle. En sonkinde fena bir şeyler yapamadım. Kötü geçti. Ama şunu söyleyebilirim. Burada oynamanız çok önemli. Çünkü kaybetseniz bile sizin kredileriniz gelmeye devam edecek. Ve şuradaki elit kredi çok çok önemli arkadaşlar. Burada Hulkbuster, Gambit ve Abomination farmlayabilirsiniz ki en revaçta olan 3 takımın elemanları diyelim. Bunları da farmlamazsanız çünkü geride kalırsınız. Bu kesinlikle belli. Onun dışında yeni başlayan arkadaşlar için de burada Black Panther, Beast ve Lady Deathstrike konmuş. Ama bunların hangisini tavsiye ederim derseniz şu an için çok tavsiye etmem. Çünkü özellikle Beast mesela Axeman artık gereksiz kalmış oldu. Yeni gelen Dead Seed takımından sonra. Lady Deathstrike ve Black Panther, yine bu Lady Deathstrike kullanabilirsiniz belli yerlerde. Black Panther'ı şu an için öncelik söyleyemem size. Onun dışında burada ekipman da farmlayabilirsiniz belli oranda. Hatta yeri gelmişken biz şundan alalım. Çünkü bu lazım olacak bizim Archangel'ı ve Iron Man'imizi geliştirmekte. Bunun dışında ekipman da farmlayabilirsiniz burada. Bunlara da yaradı. Peki Cosmic Cruise güzel bir mod mu? İyi bir mod mu? Oynarken zevk alıyor muyuz? Evet, oynuyor. Yani ben açıkçası bayağı bir zevk alıyorum arkadaşlar oynarken. Çünkü buradaki deneyimlediğimiz şeylerle normal oyunun geri kalanında, arenada, baskında deneyimlediğimiz combat çok farklı. Savaşta bile öyle. Şimdi burada oda bonuslarını nereden gösterebilirim size? Ha, şurada mesela gösterebilirim. Şimdi burada belli bir sezonda değişen oda bonusları var. Bize zevkli olmasını kılan da bu. Mesela burada geliyor bize ne demiş? Mutantların %50 hasarı, %15 hasar düşürmeleri falan filan. Mutantlara bir ekstra şey var. Burada da aynı şekilde. Burada Spider-Verse'e birazcık bonus var ama onun dışında yine mutantlar. Buraya geliyorsunuz. Burada globallere birazcık bonus var. Yine mutantlar. Yani mutant sezonu diyebiliriz açıkçası. Burada biyolara şey var. Onun için Young Avengers kullanıyorum. Burada efsanevi karakterlere var. Burada da Morgan Le Fay'i kullanacağım. Dormhold dediğimiz bir takım kullanıyorum.
Ve savaş gerçekten zevkli geçiyor. Yenseniz de yenilseniz de çok zevkli. Bence Marvel Strike Force'u bu sezon kurtaran mod buydu. Diğer kalan yerlerde Marvel Strike Force'u eleştirebilirim. Çok büyük hatalar da yaptılar. Çok büyük saçmalık da yaptılar. Öyle söyleyebilirim. Şu an şuradaki mail kutusunda 21 tane mail olmasının nedeni de bunları saçma şu an oyun yaklaşımları. Çünkü her an ne isteyecekleri belli olmuyor. Her türlü ödülü saklıyorum. Ona göre oradan topluyorum. Bunu söyleyebilirim. Bunun dışında başka ekleyeceğim bir şey var mı? Yeni gelen mod vesaire dışında. Real Time Arena'yı bence artık bu oyundan kaldırabilirler. Kimsenin isteyerek girip burada savaştığını düşünmüyorum. Biraz gereksiz oldu bence. 2022'de daha da boşa düştü diyebilirim. Yeni getirdikleri şuradaki de şeyler de, etkinlikler de birazcık nasıl söyleyeyim, bizi tatmin etmiyor. Yani etkinlik var, etkinlik var. Şimdi bu etkinlik birazcık işkenceye dönüşüyor. Etkinlik dediğin birazcık hızlı, kolay, herkesi eğlendirecek, herkese hediye dağıtacak, insanların yüzünü güldüren şeyler olmalı. Burada yeni etkinlik açıklandığı zaman benim suratım asılıyor yani. Çünkü kim uğraşacak moduna giriyor insan. Ondan daha çok bizi böyle eğlendirecek bir şey olması lazım. Böyle saçma sapan 3 milyonlar falan. 3 milyon zaten toplamda gördüğüm rakamdı. Ben bir tane Nemesis aldım buradan. 1.75. İkinci Nemesis'e biriktiriyorum. Yani belki onu alabileceğim son zamanlara doğru. Tamam 3 milyon bütün etkinliğin kredisini bir tane 50 tane Gold Promotion kredite mi harcayayım yani? Bunu harcayacağım, ne olacak mesela en son? Buradan gideceğim. İşte bir tane sallıyorum mesela, karakter önemli değil. Carnage'ı 5'ten 6 kırmızı yükseltmek için yarısını bile alacağım oradan. Yani etkinlik dediğinizde birazcık cömert olun ya. İnsanlara bir şeyler verin. Tamam, para kazanmaları da önemli falan filan ama çok tasvip etmiyorum. Onun dışında kostümler falan da geldi tabii ki. Yeni kostümler de güzel. Açıkçası oyuna farklı bir hava katıyor kostümlerin olması. Krediler de hatta fullledik diyebilirim. Ama bu kostüm tarafını biraz daha şey yapsalar bence. Biraz daha bunları para odaklı yapıp diğer tarafı, oynanış tarafında karakter farmıdır, şudur budur. Onları biraz daha parasız yapsalar bence oyuncuları daha da mutlu ederler. Bunu da söyleyeyim. Neyse, çok da bizim şeyden çıkmayalım ama 2022 genel olarak Marvel Strike Force için böyle bir yıldı. Ben hala iyi gittiğini düşünüyorum oyunun belli noktalarda ama belli noktalarda kendilerini tamir edip düzgünce ilerlemeleri gerekiyor. Umarım herkese güzel bir özet çıkarmışızdır arkadaşlar. Bundan sonraki gelecek videom 2023 Marvel Strike Force'a başlama videosu olacak. Kendinize iyi bakın. Hepinize şimdiden iyi yıllar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.